Bu dersimizde planlı ders föylerimizde ikinci föydeyiz arkadaşlar. Bugünkü konu başlığımız parabol. Şimdi burada arkadaşlar fx fonksiyonumuz ax kare artı bx artı c şeklinde bir ifade ise, yani burada x'in kuvveti iki ise arkadaşlar, buradaki e, polinom fonksiyonunun grafiğine parabol diyoruz. Şimdi bu grafikler arkadaşlar genellikle U şeklindedir veya şu şekilde ters U şeklindedir. Şimdi örnekler üzerinde göreceğiz. Burada arkadaşlar fonksiyonumuzun grafiği bir parabol belirttiğine göre f eksi bir kaçtır demiş. Demek ki x'imizin kuvveti yani m eksi ikimiz iki olacak. ikiyi diğer tarafa atarsak m dört. Şimdi m yerine değerini yazalım. dört eksi ikiden x kare artı dört x artı dörttür. Şimdi burada bakın x yerine kaç yazın demiş. Eksi bir yazın. Fonksiyonumuzda x'e eksi bir yazarsak iki çarpı eksi birin karesi dört çarpı eksi bir artı dörttür. Eksi dört artı dört birbirini götürür. iki çarpı birden cevabımız E şıkkı. Parabolümüzün grafiğinde arkadaşlar burada a değeri yani x karenin katsayısı pozitifse kollarımız yukarı doğru, yani grafiğimiz U şeklinde. X karenin katsayısı olan a'mız sıfırdan küçükse de grafiğimiz ters U şeklinde, yani kolları aşağı doğrudur. Şimdi bu notumuzda ne diyor bakın arkadaşlar. X karenin katsayısının mutlak değeri büyüdükçe parabolün kolları birbirine yaklaşır demiş. Yani burada demek istediği şu. Öncelikle diyelim ki A ve B'miz pozitif değerler olsun. A ve B değerlerimizde e, bakın x karenin katsayısı ikiden üçe çıktıkça ya da sonrasında üçten dörde çıktıkça burada parabolümüzün kolları y eksenine yaklaşır. Sonrasında eksi için bakalım. C ve D değerlerimiz bakın burada eksili değerler olduğunda kollarımız aşağı doğru. Burada yine değer verecek olursanız arkadaşlar burası eksi üç, burası eksi iki, sonrasında eksi dört şeklinde azalarak gittiğinde kollarımız y eksenine doğru ne yaptı? Yaklaşmış oldu. Yani D değerimiz C değerimizden küçüktür. Yukarıda da gördüğümüz gibi B değerimiz A değerimizden küçüktür. Örneğimizde bakın A, N ve K'nın işaretlerini sırasıyla belirtin demiş. Kollar yukarı olduğu için buradaki A değerimiz pozitiftir. Yani bunları eliyoruz. Sonrasında K değerimiz kollarımız aşağı doğru olduğu için eksidir. Bu da gitti.
Arkadaşlar burada bakın fx eşittir n. Bu sabit bir fonksiyondur. Herhangi bir parabol gibi bir ifade değildir. Çünkü eğrisel değil. Sabit fonksiyon ayrıca sıfırın üzerinde bir değer aldığı için n değerimiz de pozitiftir. Dolayısıyla artı eksi artı cevabımız da C şıkkı. Şimdi bizim için önemli olan bir not arkadaşlar. Burada bakın ilk defa tepe değerinden bahsetmiş. E, fonksiyonumuzun, parabolümüzün arkadaşlar en büyük ya da en küçük değerini aldığı noktaya tepe noktası diyoruz. Tepe noktasını T ile gösteriyoruz. X'ini yani apsisi R ile, sonrasında ordinatı da K ile gösteriyoruz. Kollarımız yukarı doğru. Bakın burada mantıken ne olur? Alabileceğimiz en küçük değeri x eşittir R için alırız ve K olur. Kollarımız aşağı doğru olduğunda da bakın burada zirveyi görmüş. Yani fonksiyonun alabileceği en büyük değeri aldığını görüyoruz. Yine x yerine R, fonksiyonun sonucuna da K olacak şekilde bir tepe değeri buluyoruz. Tepe değerini peki nasıl buluruz? Bakın yine aynı formumuz ax kare artı bx artı c. Burada apsisimiz R ile gösteriyoruz. Eksi b bölü iki a'dır. Ordinatımız yani y değerimiz burada k demiş, fark etmez. Ee, bu da arkadaşlar dört a c eksi b kare bölü dört a. Ancak biz bunu kullanmıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Buradan bir x değeri buluyoruz. Yukarıdaki fonksiyonumuzda yerine yazıyoruz. Yani bunu ezberlememize lüzum yok. Burada bakın arkadaşlar fx'in x karedeki katsayısı pozitif olduğu için kollarımız yukarı doğru. Tepe değerimiz burada alabileceği en küçük değeri verecektir. Burada da kollarımız aşağı doğru. Demek ki tepe noktamız bize buradaki alabileceği en büyük değeri verecektir. Şimdi birincisiyle başlayalım. Fx için arkadaşlar R'miz eksi b bölü iki a. iki çarpı gizli bir eşittir üç. Şimdi biz burada x gördüğümüz üzere üç yazacağız. F üç eşittir üç kare altı kere üç artı sekizdir. Bu da dokuz eksi on sekiz artı sekiz olacaktır. Yani eksi bir. A'yı bulduk. Sonrasında G'ye bakalım. Gx'e de arkadaşlar yine aynı formül. R eşittir eksi b bölü iki a. B'miz eksi dört. iki çarpı eksi bir. Sadeleşirse eksi iki. Şimdi burada x gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Burası f değil g olacak. G eksi iki eksi eksi ikinin karesi dört çarpı eksi iki eksi beş. Buradan da eksi dört artı sekiz eksi beş gelir. Yani b değerimiz de yine eksi birdir. Dolayısıyla ikisinin toplamı buradan eksi iki gelir.
Tepe noktasını bulun demiş. Tepe noktasında önce R'yi sonra K'yı buluyoruz. R değerimiz eksi B bölü iki A'dır. Yani eksi dört. Burada eksi dört yazalım. F eksi dört eşittir. Eksi dördün karesi sekiz çarpı eksi dört artı on üç. Eksi dördün karesi on altı, eksi otuz iki artı on üç. Buradan da eksi üç gelir. Yani bizim tepe noktamız eksi dörde eksi üçtür. Bunu arkadaşlar bu şekilde gösterelim. X, Y koordinat sisteminde x yerine eksi dört, y yerine eksi üç yazıyoruz. Burası da bizim tepe noktamız. E burada tepe noktasının x eksenine uzaklığı sorulduğuna göre buradaki parça sorulmuştur. Bu da arkadaşlar yine orijinle eksi üç arası üç birim olduğu için cevabımız C şıkkı. Bu notumuzda arkadaşlar bakın tepe noktası bu şekilde verildiğinde parabolün denklemini yazmak istiyorsanız demiş fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k'dır. Burada gerçekten de x yerine r verdiğimiz zaman fonksiyonumuz a çarpı r eksi r'nin karesi artı k'dır. Buradan fx eşittir k olacaktır. Buradan sağlamasını da yapmış olduk. Tepe noktası verilmiş, fonksiyonun A noktasından geçtiği belirtilmiş. Buna göre f sıfır kaçtır? E, az önce yapmıştık arkadaşlar. Neydi? Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin parantez karesi artı k. Yani bu da a çarpı x artı ikinin karesi artı beştir. Bu tarz sorularda tabii ki a'yı bilmemiz gerekir. A'yı bilmezsek buradaki fx'i bulamayız. Dolayısıyla f sıfırı elde edemeyiz. Şimdi burada A noktasında x'e bir verdiğinizde sonuç dört demiş. Gelip burada x'e bir verelim. bir yazarsanız a çarpı dokuz artı beşimiz dört olacak. Dolayısıyla dokuz a eşittir eksi bir. A değerimiz eksi bir bölü dokuz. Şimdi getirip buraya tekrar yazıyorum. Fx eşittir a çarpı x artı ikinin karesi artı beşti. A'yı siliyoruz. Bunun yerine eksi bir bölü dokuz diyoruz. E bize f sıfırı sorduğuna göre x'i silip buradan yerine sıfır yazarsanız eksi bir bölü dokuz ikinin karesi artı beş olur. Bu da eksi dört bölü dokuz artı beştir. E payda eşitlerseniz buradan da kırk bir bölü dokuz cevabımız E şıkkı. Burada bakın bize fx'de hemen hazır vermiş. Neydi arkadaşlar? Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Yani burada r değerimiz üçtür. K değerimiz de birdir. Demek ki tepe noktamız üç virgül bir.
Diğerindeki tepe noktaya bakalım. Bunu arkadaşlar fx'te olduğu gibi vermemiş. Bize bulmamızı istemiş. Önce apsisi buluruz. Eksi b bölü iki a'dır. Buradan iki gelir. Sonra x gördüğümüz yere iki yazarsak eksi ikinin karesi dört kere iki eksi iki. Bu da eksi dört artı sekiz eksi ikiden iki gelir. Yani tepe noktamız ikiye ikidir. E şimdi burada arkadaşlar A ile B noktaları arasındaki uzaklıktan bahsedilmiş. Şimdi iki nokta arasında, iki nokta arasındaki uzaklığı nasıl buluruz? X'leri birbirinden çıkarırız. Artı y'leri birbirinden çıkarırız. Karesinin karekökü. Buradan da kök iki olacaktır. A B uzunluğumuz diyebiliriz. Yani bu soruyu çözebilmek için buradaki iki nokta arasındaki uzaklık formülünü bilmemiz gerekiyor. Fonksiyonumuzun grafiği x eşittir eksi b bölü iki a doğrusuna göre simetriktir. X eşittir eksi b bölü iki a doğrusuna parabolümüzün simetri ekseni diyoruz. Peki bu ne anlama gelir? Şuradan arkadaşlar bir tane ne yapalım? Herhangi bir parabol grafiği çizelim. Tepe noktası burada tam ortadaki şuradaki T R virgül K noktasıdır. Tepe noktası arkadaşlar parabolümüzü tam ortadan bu şekilde x eşittir r doğrusu geçtiğinde sağ ve soldaki kolları simetrik olarak böler. E bu r'miz de zaten eksi b bölü iki a'ydı. Şimdi biz buna sadece apsis demiyoruz da aynı zamanda x eşittir eksi b bölü iki a simetri ekseni de diyoruz. Bu şekilde eş anlamlısını sorarsa arkadaşlar farklı bir şey değil. Yani bildiğimiz tepe noktasının apsisini buluyoruz. Bakın mesela simetri ekseni demiş. Direkt eksi b bölü iki a diyorum. Bu da b'miz eksi altı, a'mız da bir olduğu için şurada sadeleştiriyoruz. iki çarpı bir, eksiler birbirini götürdü. X eşittir üç aradığımız eksendir. Burada arkadaşlar soru biraz karışık görünüyor ama bizi korkutmasın. Biz öncelikle simetri eksenimizi bir bulalım. Simetri eksenimiz neydi? Eksi b bölü iki a. Yani eksi iki n bölü iki çarpı birden burası ikiler sadeleşecek. X eşittir eksi n'dir. Yani şöyle bir tane sayı doğrusu çizelim. Tam ortada arkadaşlar x eşittir eksi n doğrusu var. Sağında ve solunda simetrik olacak şekilde kollarımız olacak. Mesela burada bakın iki eksi n ve eksi iki eksi n. iki birim sol tarafa ya da sağ tarafa gidersek aynı değerleri alacağız. Eksi n eksi iki ve eksi n artı iki ikisinde de aynı değerleri parabolümüzde bulacağız. Dolayısıyla bu ikisi birbirinin aynısı. Mesela onlara k dersek şu şekilde k yazabiliriz.
Sonra yine benzer şekilde bakın şunlara bakalım. Eksi n tam ortada. Şöyle sayı doğrusunda gösterelim. Sağa doğru dört birim gittiğimizde eksi n artı dört ya da sol tarafa gidelim. Eksi n eksi dört. İkisinde de yine e, simetrik olduğu için aynı değerleri alıyoruz. Bunlar da birbirine eşit. Bunlara da m derseniz pay ve pay da birbirine eşittir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Parabolümüzün eksenleri kestiği noktalar arkadaşlar sorularda sürekli karşımıza çıkacak. Şimdi fonksiyonumuz yine ikinci dereceden bu şekilde bir fonksiyondur. Bize burada x eksenini kestiği noktaları ve y eksenini kestiği noktaları soracak. X'e sıfır verdiğimizde y'yi buluruz. Y'ye sıfır verdiğimizde de x'leri yani denklemin köklerini buluruz. Şimdi burada diskriminant değeri yani delta'yı hatırlayalım. Deltamız b kare eksi dört a c. Delta'nın sıfırdan büyük olması demek bizim burada x bir ve x iki gibi birbirinden farklı iki tane kök olduğunu yani x eksenini a ve b gibi iki farklı noktada kestiğini söyleyebiliriz. Bu arada arkadaşlar parabolümüzün denklemi ax kare artı bx artı c olacağı gibi şu şekilde de olabilir. A çarpı x eksi x bir, x eksi x iki. İkisi de yine bize aynı sonucu verecektir. Mesela burada bakın x bir, x iki iki tane değerimiz yok. A çarpı x eksi x bir, x eksi x iki yazmak yerine çakışık olan yani birbirine eşit olan kökleri yazıyoruz. Buradan da iki kez yazmak yerine x eksi x sıfırın karesi şeklinde denklemimizi yazabiliriz. Peki bakın burada x eksenini kesmiş mi? Kesmemiş. Yani burada kök yok arkadaşlar. Kökün olmaması delta dediğimiz değerin sıfırdan küçük olması demektir. Diğer sayfada iki tane kökü olduğu zaman delta sıfırdan büyüktü. Burada ise bakın tek bir tane değer varsa burada deltamız sıfırdır. Şimdi burada üçüncü ifadeye bakalım. Burada yine e, x eksenini kesmemiş. Dolayısıyla deltamız yine burada sıfırdan küçüktür. Burada kollarımız aşağı doğru olduğu için a değerimizin de sıfırdan küçük olması gerekir. Ve sonucumuzda bakın alabileceğimiz fx değerlerimiz sürekli sıfırdan küçük. Çünkü orijinin altında yani üçüncü ve dördüncü bölgede bir grafik olduğu için artılı değerler alamamış.
Eşitsizliğimiz her x reel sayısı için sağlandığına göre k'nın en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi burada ezberlemek yerine arkadaşlar bakın ne diyeceğiz? Fonksiyonumuz sürekli sıfırdan büyük değerler almış. Yani grafiğimiz bu şekilde. Şimdi burası y ekseni, x ekseni dedik. Demek ki arkadaşlar x bir, x iki gibi köklerimiz yok. X eksenini kesmemiş. Delta dediğimiz değer burada sıfırdan küçüktür. Yani b kare eksi dört a c sıfırdan küçük. B'miz x'in katsayısı yani üçtür. A'mız x karenin katsayısı. C'miz de eksi k artı dörttür. Burada dördü unutmayalım. E, düzenlersek dokuz eksi dört çarpı eksi k artı dört, yani dağıtırsak dört k eksi on altı küçük sıfır. Buradan da dört k'mız küçüktür yedidir. Yani k değerimiz yedi bölü dörtten küçüktür. Bu da arkadaşlar bir ile iki arasında bir değerdir. Dolayısıyla k'nın alabileceği en büyük değer de birdir. Bakın burada tepe noktası belli arkadaşlar. Bize A B uzunluğu sorulmuş. Yani bizim buradaki x bir ve x iki gibi kökleri bilmemiz gerekir. Şimdi burada tepe noktamız iki virgül dokuz ise önce parabolümüzün denklemini yazalım. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Sonra arkadaşlar bakın burada bir ne var? K noktası var ve K noktası sıfıra beş. Yani x'e sıfır verirseniz f sıfırımız beş olacak. A çarpı eksi ikinin karesi artı dokuzumuz beştir. Buradan dört a eşittir eksi dört. A değerimiz eksi bir. Yani fx eşittir eksi bir çarpı x eksi ikinin karesi artı dokuzdur. Buradan da düzenlerseniz eksi x kare artı dört x e, artı beş yapacaktır. E, bunu eksi parantezine alalım. Eksi parantezine alırsanız ne olur buradan? Eksi x kare eksi dört x eksi beş gelir. Bunu da çarpanlara ayırırsak nedir? X eksi beş çarpı x artı birdir. Buradan bakın arkadaşlar köklerimizin bir tanesi beş gelecek. Burası beş olacak. Diğerinden de eksi bir gelecek. Dolayısıyla A B uzunluğumuz buradan bir birim, buradan da beş birim olduğu için toplam altı birimdir. Bu da E seçeneğidir. Fonksiyonun simetri ekseni y ekseni demiş. Yani y ekseninde arkadaşlar bizim e, öncelikle simetri ekseninde bulmamız gereken e, x eşittir ya da r eşittir eksi b bölü iki a gibi bir ifade olacaktı. Y ekseninde arkadaşlar x yoktur. Yani bu sıfır eşittir. Dolayısıyla bir daha böyle bir soru görürseniz y eksenidir derse b'mizin sıfır olması gerekir.
B dediğimiz x'in katsayısıdır. Dolayısıyla buradan k değerini buluruz. E, k değerimiz iki. Buna göre k yerine iki yazarsanız eksi x kare artı iki artı yedi. Yani parabolümüz bu şekilde. A B C üçgenini çizelim. Şimdi arkadaşlar eksi x kare artı dokuz. Şimdi bakın eksi x kare derse bu şekilde, e, artı dokuz derse de arkadaşlar dokuz birim yukarıya çıkıyoruz. Bu da eksi x kare artı dokuzun grafiği. Şimdi bunu sıfıra eşitleyelim. Eksi x kare artı dokuz eşittir sıfır dersek x karemiz dokuz olur. X değerlerimiz eksi üç ve artı üçtür. Burası eksi üç artı üç. E sonra arkadaşlar x yerine sıfır verelim. Y eksenini kestiği noktayı bulmak istersek x'e sıfır veririz. Dolayısıyla y değerimiz de dokuzdur. Şimdi bu noktalar A noktası, B noktası ve C noktası. Bize buradaki üçgenin alanı sorulmuş. Dolayısıyla bunları birleştiriyoruz. Üçgenimizin alanını hesaplayacağız. Alan burada arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü iki. üç artı üçten tabanımız altı. Yüksekliğimiz de B noktasından dolayı dokuzdur. Çarpıp ikiye bölersek alanımız yirmi yedi birim kare. Bize arkadaşlar grafik verilmiş ve e, grafiği verilen parabolün denklemi soruluyorsa burada nasıl yaparız? Bakın bizim için önemli olan T noktası, yani tepe noktası. Tepe noktası R virgül K ise y eşittir A çarpı x eksi R'nin karesi artı K'dır. Burada iki noktası belli ise A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Burada arkadaşlar tek bir kök varsa az önce anlattığımız gibi A çarpı x eksi x sıfır, x eksi x sıfır diye iki kökü çakışık olan, aynı olan iki kökü yazmak yerine bu şekilde karesiyle ifade ediyoruz. Bunu tekrar bir başlık altında göstermek istemiş. Mesela burada bakın arkadaşlar y eşittir A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Düzenlersek A çarpı x artı bir x eksi üç. Şimdi burası arkadaşlar fx ya da y olarak yazılabilir dedik. Bakın burada K noktasına bakarsanız x sıfır iken y dört. Yani A değerini burada x yerine sıfır yazarak elde edebileceğiz. Buradan düzenlerseniz eksi üç a eşittir dört. A değerim eksi dört bölü üç. Şimdi bize f dördü sormuş. Yani burada x'i siliyoruz, yerine dört yazıyoruz. Eksi dört bölü üç bizim a değerimiz. Çarpı dört artı birden beş gelir. dört eksi üçten de bir gelir. Dolayısıyla değerimiz eksi yirmi bölü üçtür.
Burada arkadaşlar bize x bir ve x ikiyi vermemiş ancak O B'miz O A'nın üç katı demiş. Yani buradaki x değerimiz üç K ise O A uzunluğumuz K birimdir. Ama sol tarafta olduğu için buradaki apsisimiz K değil de eksi K'dır. Yani denklemimizi yazarsak fx eşittir A çarpı x eksi x bir yani eksi K, sonra x eksi x iki yani x eksi üç K. Bunu da düzenlerseniz A çarpı x artı K çarpı x eksi üç K. Bu arada arkadaşlar eksi K ile üç K'nın tam ortasında toplayıp ikiye bölerseniz K değeri var. Bu K değeri de bakın simetri eksenimizin apsisidir. Dolayısıyla buradan K değerimiz birdir. Yani A çarpı x artı bir, x eksi üç. Şimdi burada bir gördüğümüzde x yerine bir yazdığımızda sonuç beş çıkacak. beş eşittir A çarpı bir artı bir çarpı bir eksi üç. Buradan da iki çarpı iki dört, eksi dört A eşittir beş gelir. A değerimizi eksi beş bölü dört buluruz. E bize burada fonksiyonun x eksenini kestiği noktanın ordinatı demiş. Yani x gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. Burada gelelim x yerine sıfır yazalım. A yerine bulduğumuz değeri yani eksi beş bölü dördü yazarız. Çarpı eksi üç gelecektir. Bu da düzenlerseniz on beş bölü dörttür. Bir tane dik üçgenimiz var arkadaşlar. Dik üçgenin dik kenarları on iki eksi x ve x artı dörtmüş. Burada üçgenimizin alanı en çok kaçtır demiş. E, dik üçgenin alanı dik kenarlarının çarpımının yarısıdır. Yani x artı dört çarpı on iki eksi x bölü iki. Şimdi burada üst tarafı dağıtıyoruz. Eksi x kare artı on iki x. Sonra dördü dağıtıyoruz. kırk sekiz eksi dört x. E, şimdi bunu ikiye bölüyorum. bir bölü ikiyi başa alalım. bir bölü iki diyelim. Sonrasında eksi x kare artı sekiz x artı kırk sekiz. Şimdi burada arkadaşlar kolları aşağı doğru olan, olan bir parabol grafiği şeklinde olacak. Gördüğümüz gibi eksiden dolayı. Bize burada alabileceğimiz en büyük değeri veren neydi? T R virgül K yani tepe noktasındaki R değeri. Buradan R'yi nasıl buluyoruz? Eksi B bölü iki A'dan. Şimdi buraya gelelim. Eksi sekiz bölü iki çarpı eksi bir. Dolayısıyla bizim apsis değerimiz dört olacak. X gördüğümüz yere dört yazalım. bir bölü iki eksi dördün karesi artı dört kere sekiz artı kırk sekiz gelir. Buradan da altmış dört bölü ikiden alabileceğimiz değer en çok otuz iki gelir.
Bu şekilde ikinci föyümüzün arkadaşlar konu anlatım kısmı bitti. Diğer dersimizde yine sondaki testlerin çözümünü yapacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.